Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senin rahmetin sonsuz, hikmetin sınırsız, lütfun boldur. Bugün mübarek Cuma günüdür. Senin katında günlerin en faziletlisidir. Duaların kabul olduğu, kalplerin yumuşadığı, rahmet kapılarının ardına kadar açıldığı bir gündür. Ya Rabbi, bu mübarek gün hürmetine üzerimize rahmetini indir, kalplerimize huzur, hanelerimize bereket, rızkımıza genişlik ver. Helalinden bol rızık nasip eyle, haramdan ve şüpheliden bizleri uzak tut. Allah'ım, Cuma'nın nuru üzerimize doğsun, kalplerimizdeki karanlığı iman nuruyla aydınlat. Bizleri sana yönelen, ibadetine sarılan, ahiretini unutmayan kullarından eyle. Allah'ım, bu cuma günü dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affet, kalbimizi doğrulukla, dilimizi zikirle, elimizi hayırla, ömrümüzü bereketle süsle. Amin.